Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda basit bir çalar saat uygulaması yapacağız. Ee, öncelikle form nesnemize e, bize lazım olanları ekleyelim. E, iki adet label gerekiyor. Bir, iki. Şöyle yerleştirelim hemen. Ee, daha sonrasında date time picker gerekiyor iki adet bize arkadaşlar. Şu şekilde. Onları da hizalayalım. Ee, bir adet buton. Bunu da hizalayalım buraya. Ee, bir adet progress bar. Ee, bir adet de alarm için Windows Media Player ekleyeceğiz. Bunu şu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Sağ Choose Items, Items, Com Components diyoruz. En aşağı iniyoruz. Windows Media Player'ı işaretliyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Şu şekilde tıklayınca ekliyor arkadaşlar. Büyütelim. Şu şekilde hemen hizalayalım arkadaşlar. Daha sonrasında e, label birimiz seçilen gün olsun arkadaşlar. Şöyle biraz geri doğru çekelim. Bu da seçilen saat olsun arkadaşlar. Daha sonrasında butonumuzun ismi de e, kur olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonrasında e, datetime picker'larımızın formatını ayarlayalım. E, bu tarih olacağı için custom oluyor arkadaşlar. Sadece tarih. E, bu da saat olacağı için time oluyor arkadaşlar. E, bu şekilde hemen rengimizi de ayarlayalım. Şöyle çok karanlık oldu. Şu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Daha sonrasında e, butonumuzun içine gelelim. E, burada date time, daha sonrasında Gün olarak bu değişken tanımlayalım arkadaşlar. Tarihlerle işlem yapacağım için datetime yaptım. E, convert nokta to datetime yazıyoruz arkadaşlar. Parantez açıyoruz. Datetime picker birin değeri to short date string yapıyoruz arkadaşlar. E, datetime şöyle datetime picker bire girilen değeri e, kısa tarih olarak alıp güne atıyoruz arkadaşlar. Aynısını saat içinde yapalım. Şu şekilde. Peki e, burayı to long time string olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. E, burada saatin salisesine kadar alacağız arkadaşlar. Daha sonrasında e, matematik, e, tarihler arası işlem yapacağım için time span kullanıyorum arkadaşlar. Time span e, kalan gün eşittir yapıyoruz. E, gün eksi parantez açıyoruz. Pardon. Convert nokta to int otuz iki yapıyoruz arkadaşlar. Parantez açıyoruz. E, convert nokta to date time yapıyoruz arkadaşlar. Parantez açıyoruz. E, sistem tarihine göre işlem yapacağımız için e, sistem nokta date time nokta no şimdi e, to short date string yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde aynı şeyi kalan saat içinde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kalan saat. Burada saat yazıyoruz arkadaşlar. Burayı to long time yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle burada hata verdi. Şöyle bir silelim. Hemen. Pardon.
Düzeltelim. Şuraya noktalı virgül koymamışız arkadaşlar. Daha sonrasında integer e, saniye e, integer türünde saniye değişkeni tanımladım arkadaşlar. Daha sonrasında e, bunu convert nokta to int otuz iki e, kalan gün nokta total seconds yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonrasında artı yapıyoruz. Convert nokta to int otuz iki e, aynısını kalan saat içinde yapacağız. E, matematiksel e, türde işlem yapacağım için kalan günü saniyeye çevirdim. Saati de saniyeye çevirdim ve saniye değişkeninin içine atadım. E, daha sonrasında e, progress bar bir nokta maksimum eşittir saniye yapıyoruz arkadaşlar. Minimumunda sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonrasında progress bar bir nokta progress bar birin değeri progress bar maksimum eşit olunca e, timer'ımızı çalıştıracak arkadaşlar. Timer'ımızı hemen ekleyelim. Şu şekilde e, timer bir nokta start diyoruz arkadaşlar. E, bu doluluğunu gösteriyor arkadaşlar. Saniyeye eşit ol-, e, olduğunda. Daha sonrasında e, asıl olayımızın olduğu yere gelelim. Timer'a. Timer e, burada eğer progress bar bir nokta value eşit eşit ise progress bar bir nokta minimuma parantezimizi açıyoruz. Timer biri durduracağız ve Ee, Media Player'ımızda alarm sesimizi çaldıracağız. Şu burayı şimdilik boş bırakalım arkadaşlar. Ee, şuraya nokta U R L yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında e, alarmı kapatmak için şöyle bir diyalog result oluşturuyoruz. Ondan sonra hmm, kapat olsun arkadaşlar. E, diyalog penceresi oluşturuyoruz. E, daha sonrasında message box nokta show e, olsun. Alarmı kapatınız olsun. Virgül yapıyoruz. Boşluk bırakıyoruz arada. E, mesaj box'ımızdaki butonumuzu da OK yapıyoruz. Yani tamam. Bunu da yaptık. E, ondan sonra burada bir if daha yazıyoruz. E, kapat eşit eşitse dialog result nokta ok, yani kapata basıldıysa şu komutu yap diyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlayalım. Burada Windows Media Player'ımızı kapatacak. Şu şekilde. Eğer değilse progress bar bir nokta value progress bar birin değerini e, minimuma eşit olana kadar bir eksilteceğiz arkadaşlar. Hemen kaydediyoruz. Daha sonrasında e, şuraya using e, system nokta media ekliyoruz arkadaşlar. E, media player'ımızdaki alarmımızı çaldırabilmesi için şöyle hemen veya yeni bir müzik indirelim. Oo, ne indirelim?
Dubstep indirmeyelim. İnna. Dubstep'ten indirelim bir şeyler hemen. Şu şekilde M P üç olarak indireceğiz arkadaşlar. Ee, şunu indir. Şöyle müziğimizi kapatalım. İndirdik. Ee, burada kalsın, hemen belgelerimize gidelim. Belgeler, Visual Studio Project. Ee, en son projemiz Windows Form Application. Bin debug'ın içine atıyoruz arkadaşlar. Bunun adına alarm nokta M P üç olarak değiştirelim arkadaşlar. Ee, daha sonrasında buraya tekrar gelelim. Şu şekilde burayı boş bırakmıştık. Buraya alarm nokta M P üç olarak kaydedelim. Programımızı çalıştıralım. Şu şekilde yirmi beş elli sekiz ayarlayalım arkadaşlar. Hmm, müziğimiz çalmadı. Alarm olarak ayarlayalım. Tamam. Tekrar bir çalıştıralım.
Kur diyelim. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor arkadaşlar. Tamam dedik. Şöyle hemen bir daha kuralım. elli dokuz kırk bire kuralım arkadaşlar. Hem sistem saatini de göstereyim ben size. Ee, şurada bir hata yaptık. Hemen geliyoruz. Timer birimizin interval değerini bin yapıyoruz arkadaşlar. Bu saniyede bir e, yapıyor. Kapatalım. Tekrar açalım. Şu şekilde e, bir sıfır sıfır otuz yedi'de çalsın arkadaşlar. Kur diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız çalışıyor. Şu şekilde kapatalım hemen. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.